Herkesin cebinde şu anda beş bin liralık on bin liralık telefon. Türkiye uçuşa geçecek. Türkiye şu anda zaten şahlanıyor. Bu ülke eğer başkalarının eline geçerse bu ülkeyi paramparça ederler. iki bin kırka kadar Amerika denen bir ülke kalmayacak dünyada.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Yakın geleceği nasıl görüyorsunuz?
Yakın geleceğimiz değil yani çok yakın geleceğimiz Türkiye'nin çok uzun bir yol kat edeceği ve bu yolda başarılı olacağı. Aslında bütün dert Amerika'nın ve İsrail'in Türkiye üzerinde ve İslam üzerinde oynadığı oyunlardır.
Bu dolarla onun bir şeyi var mı? Paralel mi?
Biz bu ülkeye, biz bu ülkede yaklaşık yüzde yüz elli, yüzde bin beş yüz enflasyonlardan geldik. Dolayısıyla o günleri yaşadık biz, biliyoruz. Parayla insanlar parayla hiçbir yere varamazlar. Para sorun değildir. Önemli olan İslam'ın ve ülkenin devamlılığıdır. Eğer dünyaya İslam hakim olmak istiyorsa bu hükümetin devam etmesi lazım.
Peki bu hükümet İslami bir hükümet mi ki efendim? Böyle söylüyorsunuz. Diğer İslam medeniyetleri uyar mı?
Hayır, bak İslami hükümetle e, bunu aynı şey aynı aynı kefeye koymak doğru değil. İslami hükümet değil, demokrasi yönetiminde yönetiliyoruz şu anda. Bizim e, dünyada Osmanlı'dan sonra önemli olan İslamiyet'in bayrağını kimin götüreceği. Geçmişte ve şu anda dünyada tartışılan tek konu hilafet konusudur. Hilafeti kimi getirecekleri tartışılıyor Amerika tarafından. Condoleezza Rice'ın bir konuşması vardı bundan yıllar önce. Onu anlatıyordu. Yani biz istiyoruz ki bizim istediğimiz kişi hilafeti getirsin. Mutlaka hilafet gelecek bu ülkeye. Türkiye uçacak.
Yani dünyaya mı gelecek, Türkiye'ye mi?
Hayır, Türkiye'ye değil yani. Dünyaya gelecek. Yanlış söyledim. Dünyaya gelecek. Hilafet mutlaka gelecek ama Türkiye uçuşa geçecek. Türkiye şu anda zaten şahlanıyor. Bizim silah, silah,
Abi nasıl şahlanıyor ya?
Dur anlatsın abi bir dakika.
silah, bizim silah,
Her fikir konuşsun.
Sonra ben konuşabilirim abi.
Tabii ki her fikir.
silah, silah üretimimiz yüzde yirmi beşlerden şu anda yüzde yetmişlere, yüzde yetmiş beşlere çıkmıştır. Dünyada
Türkiye nasıl şahlanıyor kardeşim? Gençlerin işi gücü yok baksana.
Abi anlatıyor, anlatıyor.
Herkes gariban.
Anlatsın, dinleyelim abimiz.
dünyada dünyada e, silah üretimi olmayan, kendini savunamayan ülkeler başarılı olamaz. Şu anda İslam'ın bayrağını götürecek olan tek ülke Türkiye'dir. Dolayısıyla Türkiye'ye bütün dünya ülkeleri, İslam ülkeleri diyelim, Müslümanla yönetilen ülkeler biat edecekler.
Biat edecekler mi sence?
Mutlaka biat edecekler.
Bir şey soracağım abi. Bu söylediğin mesele hani biraz galiba anladığım kadarıyla uzakta bir mesele. Yakın tarihte çözülecek değil. Yakın.
Yakın tarihte çözülecek, şöyle söyleyeyim, iki bin kırka kadar Amerika denen bir ülke kalmayacak bu dünyada.
E çözülecek.
Ama Amerika Amerika çöküşe geçecektir.
iki bin kırka biz kalır mıyız? Dolar bugün aylık biz kaç dolar alıyoruz?
iki bin kırk, iki bin kırklara kadar.
iki yüz yetmiş dolar alıyoruz. Bir dakika abi, iki yüz yetmiş dolar alıyoruz.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Amerika'da iki yüz yetmiş dolara adam köpek bakımını yapıyor.
Onlara itiraz etmiyorum.
Bizim öyle bir değerimiz yok, anladın mı abi?
Onlara itiraz etmiyorum. Onlara itiraz etmiyorum. Onlar, onlar
Diyanet Bakanı diyor şükret. Ver üç milyonluk arabayı bana, ben beş vakit namaz kılarım. Altındaki ver üç milyonluk arabayı, ben de şükrederim.
Abi bir şey soracağım.
İslamiyet, İslamiyet farklı, bu şey farklı.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. iki bin yirmi üçe kadar çok merak ediyorum. Öngörülerinizi sıralar mısınız? Bunlar kalacak abi. Video kim haklı kim haksız belli olacak.
iki bin, bak iki bin yirmi üçe kadar mutlaka, iki bin yirmi üçten sonra Tayyip'in kalması lazım.
Dolayısıyla bu ülke bu ülke eğer başkalarının eline geçerse bu ülkeyi paramparça ederler. Şu andaki bizim şikayet ettiğimiz enflasyon konusu daha tavanlara çıkar. Yani yüzde yüzleri, yüzde iki yüzleri enflasyonları görürüz.
Abi e, şimdi şöyle diyeyim. Şu an hiç kimse halinden memnun değil. Hiç kimse. Ne genç ne yaşlı. Bu hükümet böyle devam ettiği sürece bu ülke artık bir şey olacak. Herkes yani insanlar böyle devam ettiği sürece insan artık karnını doyurduğunda şükredecek.
Varlıktan, varlıktan. Sıkıntı varlıktan kaynaklanıyor, açlıktan kaynaklanmıyor.
Ve e, ülke abi ülke şahlanmıyor.
Bir tane aç, bak şurada bu kadar insan var.
Ülke gittikçe batıyor.
Şurada bu kadar bu kadar insan var burada.
Bu AK Parti
Bir saniye, bir saniye. Bu kadar bu kadar insan var bu için.
AK Parti olduğu sürece hükümet batacak.
Bu kadar insan var, siz de dahil olmak üzere.
Bu kadar basit.
Buradaki insanların içerisinde bana bir tane fakir insan gösterin.
Herkes fakir abi.
Şu anda, şu anda mesai saati, herkes işinde olması gerekir. Gençlerin hangisi işinde?
Abi benim çalışmam gerekmiyor.
Ya bunlar öğrenci.
Benim benim okumam gerekiyor.
Dolayısıyla, dolayısıyla, dolayısıyla herkesin cebinde şu anda beş bin liralık, on bin liralık telefon.
Benim okumam gerekiyor.
Derdi, derdimiz nedir?
Abim, abi bir dakika. Abi ben konuşayım.
Da, ya ekonomiyle ilgili değil bu, bu konu, bu konu, bu konu, bu konu,
Abim al. Kaç para abi? Kaç para abi? Bir milyar abi. He. Bak abi göster ya. Bak.
bu, bu konu, bu konu kesinlikle ekonomiyle ilgili değil.
Siz telefonlara.
Hatırlarsınız, yaşınız kaç bilmiyorum. Bu ülke yüzde yüzleri, yüzde ellileri, devire, Demirel'li, Ecevit'li.
Yazar kasa atıldığı dönemde oldu, evet.
Ya, ya o, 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 bir, o bir şey yani o.
Sizler insan buradaysa bunlar işsizdir, işsiz. Siz niye tele...
Dolayısıyla o dönemlerden geçti.
Abi burada olmaz.
Allahu Teala insanı yaratıyor. Allahu Teala insanı yaratıyor. Ne diyor? Senin rızkına kefilim diyor. Dolayısıyla açlıktan kimse ölmez. Herkes lükslükten ölür.
Bir şey sorabilir miyim? Birincisi.
Soru almıyorum. Arkadaşlar röportaj yapıyor. Ya cevap vermek istemiyorum. Ben kendi fikirlerimi anlatıyorum.
Ben kardeşime, ben abime ufak bir şey sorayım o zaman.
Ben ben fikirlerimi anlatıyorum.
Ben abime, bu ne?
Bak abi beş milyarlık telefon bak.
Dolayısıyla siz yani
Yeni son model. Son model
Böyle insanlar olduğu sürece bu ülke bir boka fayda etmez. Yani konuş, konuşmak boş, boşa yani, boşa.
Yapma ya. Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Bunlar ya da kendini yorar.
buyur abi sor.
Ancak kendi kendine yorar.
iki bin yirmi üçten sonra Türkiye bir dünya liderliğine soyunacak diyorsun, doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Peki bunun altyapısına hazır mıyız abi?
Kesinlikle.
Ekonomik, psikolojik, sosyolojik olarak millete baktığında.
Hazırız, hazırız. Bugün bugün size dünyanın en zengin ülkesi Amerika, Japonya, Fransa, Almanya sayabiliriz değil mi? Dünyada şu anda en çok borcu olan ülke Japonya, Amerika, trilyon dolar. Yani zaten konu, dünyadaki konu şu anda Amerikan dolarının tedavülden kaldırılması konusu.
Amerika yıkılacak diyorsun. iki bin kırka kadar mı dedin?
Kesinlikle iki bin kırka kadar Amerika denen bir ülke kalmayacak.
Türkiye ne olacak abi? Türkiye ne olacak abi?
Dünyada yeni dünyada yeni yeni lider ülke Türkiye olacak.
Türkiye ne? Lider ülke Türkiye.
Dünyada yeni lider ülke Türkiye olacak.
Bravo, Türkiye olacak, Türkiye.
Kesinlikle bundan umutsuzluğa düşmeyelim. Umutsuzluğa kapılmayalım. Kesinlikle. Bizim hiçbir eksiğimiz yok. Etrafa bir kamerayla bir gezdirin.
Ben bir şey söyleyeyim.
Biz lüks lüks
Kur'an çarpsın Afganistan iki olacak bu Türkiye.
Mal vermiyorlar, mal toplanı kapatmışlar.
Afganistan iki olacak burası.
yani soru almıyorum, sorulara cevap vermek istemiyorum.
Birbirine kırdırılacak bak.
Biz birbirimizi seveceğiz.
Sevelim abi, sevelim, sıkıntı yok.
Dolayısıyla biz birbirimizi seveceğiz. Bizden başka Türk ve Müslüman dünyada ülke yok.
Dolayısıyla İslam'ın bayrakçılığını yapacak olan ülke Türkiye'dir.
Deprem oluyor, her şeye zam. Yangın oluyor, her şeye zam.
Ekonomi en son, en, en son kıstastır ekonomi. Peki ülkeniz olmasa, abi ekonomi üzerinden boşanmıyorlar.
Ama ekonomi yüzünden boşananlar oluyor ya abi.
İnsanlar rahatı aradıkları için boşanıyorlar.
Gençlerimiz fikrine ne diyorsun?
Ekonomik ekonomik özgürlükleri ekonomik özgürlükleri olduğu için
Bize ne diyorsun abi?
Biraz açalım, biraz
ayrılıyorlar. Sen bana şöyle dedin deyip ayrılıyorlar. Sen bana böyle dedin deyip ayrılıyorlar.
İnsanlar niye intihar ediyor bunu söyle bunu.
Bir saniye, bir saniye.
Niye intihar ediyor insanlar?
Ben arkadaşla konuşuyorum.
Gençler, atanamayan öğretmenler, işsiz gençler.
Ben arkadaşla konuşuyorum. Varsa bir sorunuz.
açalım.
Bu ülkede dört tane bakan yolsuzluk yaptı, yargılanmadan gitti.
Hayır. İnta...
Ruhsar Pekcan kendi bakanlığına mal sattı, yargı bu nedir ya? Ne konuşuyor dayı burada ya?
Siya... Siyaset, siyaset konuşmayalım.
Allah aşkına ne konuşuyor ya?
Siyaset konuşmayalım.
İçişleri Bakan'ın komisyonda hesap vermiyor, hesap.
Siyaset konuşmayalım. Ba- bana sormayın.
Yolsuzlukların hesabını vermiyor.
Bana sormayın.
Buraya geliyor elli tane koruma arabası. Bu nedir abi? Koruma arabası elli tane.
Açmayalım abi.
Uyuşturucu, kara para aklama.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nerede yaşıyorsun sen ya? Sen nerede yaşıyorsun dayı?
Kolay gelsin.
Abi iki bin yirmi üçten sonrası için iddialarını söyledi. Sen de söyle.
Ya bırak babacığım ya, bırak abicim, ekonomi.
Türkiye uçacak, uçacak. Türkiye uçacak.
Ha.
Türkiye uçacak.
Abi.
Pudra mı çektin? Pudra mı çektin? Pudra mı?
Abi dur bir.
Pudra mı çektin?
Abi.
Kardeşim şu e, zamanda bizim ülkede demokrasi diye bir şey yok. Bizim ülkede tek adam rejimi var. Adamın ağzından çıktı, olay bitti. Adam, vallahi ben çok istiyorum.
Erken seçim gelir mi?
İnşallah gelir. O Allah'tan niyaz ediyorum, gelir inşallah. Çünkü bunların bir an önce başımızdan defolup gitmeleri lazım. Yoksa bu ülke öyle bir batağa girecek ki çıkamayacak bu ülke. Yani şu anda durum bu.